A B C'de bir paralel kenar arkadaşlar. C B uzunluğunu dokuz birim vermiş. Açıortayı görünce kat yakalıyorduk. dokuz yaşındayken dokuz kat dersek on yaşındayken ne diyeceğiz? on kat diyeceğiz. Aynı şekilde paralel olduğu için dokuzda dokuz kat. Buraya ne kaldı arkadaşlar? Bir kat kaldı. Yani x'imiz bir kata eşitmiş. Şimdi arkadaşlar alan A B C D'yi yetmiş iki veriyor. Bir tane yükseklik atsak. Taban çarpı yükseklik bize neyi verirdi? Alanı verirdi arkadaşlar. O zaman yüksekliğimiz ne olur? sekiz kere dokuz yetmiş iki. Alanı vermesi için yüksekliğimizin ne olması gerekiyormuş? sekiz birim olması gerekiyormuş. Şurası da paralel kenardan ondu. Ne özel üçgenimiz var arkadaşlar? altı, sekiz, on özel üçgenimiz var. En büyük üçgene bakın. sekiz, on beş ne özel üçgenimiz vardı? on yedi. dokuz, dokuz, on sekiz, bir daha on dokuz K eşittir on yediden. bir K'mız ne olur arkadaşlar? on yedi bölü on dokuz olur. on yedi bölü on dokuz. A B C'de paralel kenar. Alan A B C doksan altı ise arkadaşlar şu kulağını hop buraya doğru çekiyoruz arkadaşlar. Sarı alan ile şu kırmızı alan birbirine nedir? Eşittir. Bu da paralel kenarın toplam alanı olduğu için doksan altı ise yarısı ne yapar arkadaşlar? kırk sekiz yapar. Eşkenar dörtgende özellikleri neydi arkadaşlar? Köşegenler dik kesişir, birbirini ortalar, dört kenar uzunluğu birbirine eşittir. elli ikiyi dörde böldüğüm zaman bir kenarı ne bulurum? on üç bulurum. Dikten dik inerse aklımıza ne gelecekti? Öklit. H kare pikodan dokuz kere dört otuz altı. Yüksekliğimiz ne geldi arkadaşlar? altı geldi. Alanı soruyor. Köşegenler alanı dört eş parçaya bölerdi. Bir A'sını bulalım arkadaşlar. Yükseklik altı, taban on üç bölü iki. Sadeleştirdiğim zaman üç kere on üç otuz dokuz. Bize dört A'yı soruyor. dört ile çarparsak dokuz kere dört otuz altı. Elde var üç. üç kere dört on iki. üç de elde vardı on beş. A B C D eşkenar dörtgen diyor arkadaşlar yine. E F'ye üç x dersek buçuklu çıkmasın, iki katı altı x diyelim. F E'ye altı x dedik. B D'ye on dört x diyeceğiz arkadaşlar. B D on dört x. on dörtten sekiz, on dörtten altı çıkartırsam sekiz kalır. O zaman dört x'i buraya düşer. dört x'i de buraya düşer.
Eşkenar dörtgende arkadaşlar köşegenler birbirini dik keser, ortalardı. altı x'i ikiye böldüğüm zaman üç x'i buraya düşer, üç x'i de buraya düşer. Şimdi alan A E B'yi dört veriyor. A E B dört. Yani dört x tabanına ne düştü? dört düştü arkadaşlar. Alan A B C D nedir diye soruyor. Tamamı kaçtı arkadaşlar? üç, altı, dört daha on. O zaman dört x'e dört düşerse on x'e ne düşer? on. Yarısı on dört ise diğer tarafta on dört. on dört, on dört ne yapar arkadaşlar? yirmi sekiz yapar. Evet, A B C'de paralel kenar demiş arkadaşlar. D E uzunluğuna bir x dersem D C üç x'miş. D C üç x. Buraya ne kalıyor o zaman? iki x kaldı. Paralel kenar olduğu için burası da üç x mi? Evet. Şurada bir kelebek benzerliği yakaladık arkadaşlar. Yani üç x'e on beş düşerse iki x'e ne düşer? on düşer. iki x'e on düştü. Evet. Bura yirmi altı ise karşısı da yirmi altı oldu. Bir özel üçgen yakaladık. beş, on iki, on üç. iki katını yapar arkadaşlar. on, yirmi dört, yirmi altı yapar. O zaman şurayı ne buldum? yirmi dört buldum. üç x'e yirmi dört düşerse benzerlikten, kelebek benzerliğinden iki x'e ne düşer arkadaşlar? on altı düşer. Bize E B. E B'yi soruyor. Toplayalım arkadaşlar. yirmi dört artı on altı ne yapar? kırk santimetre yapar. Evet, Z kuralından bu açı on beş ise bu açı da kaç derecedir arkadaşlar? on beştir. Burada doksan ise ikizkenar üçgen olduğu için buralara da kırk beş kırk beş kaldı. kırk beş on beş daha burası ne yapar? altmış. Buraya ne kalır? otuz. Evet arkadaşlar, paralel kenar diyor. dört kök iki diyor. otuz altmış doksan ile kırk beş kırk beş doksan üçgeni çıktı karşımıza. Köşegenler birbirini ortalardı. Evet, doksanın karşısında sekiz kök iki varsa arkadaşlar otuzun karşısında ne olur? Yarısı dört kök iki olur. Burada kırk beş kırk beş doksan üçgeni olduğu için kök iki ile çarparak bulacağım. dört kök iki çarpı kök iki. iki yapar. iki kere dört sekiz birim yaptı. Evet, altmış derece ise buraya ne kalır arkadaşlar? yüz yirmi. Buraya ne kalır? altmış. Eşkenar dörtgen diyor. Bir kenarı nedir? sekiz sekiz sekiz. X'i bulabilmek için hipotenüs yaparak arkadaşlar dik üçgenden bulalım. doksanda sekiz varsa otuzda yarısı dört vardır. altmışta kök üç katı dört kök üç. Pisagor yapıyoruz arkadaşlar. dokuzun karesi seksen bir. dördün karesi on altı. üç kere on altı kırk sekiz. Topladığım zaman seksen, kırk daha yüz yirmi dokuz. yüz yirmi dokuz da kök dışına çıkar mı? Çıkmaz arkadaşlar.
Evet, iki tarafın parantez karesini alırsak arkadaşlar, iki tarafın parantez karesi E kare eksi iki E F artı F kare eşittir altının karesi otuz altı. E kare ile F karenin yerine bize diyor ki kırk sekiz yaz. kırk sekiz eksi iki E F eşittir otuz altıdan. Evet, E F'yi bu tarafa atarsak arkadaşlar, otuz altıyı da bu tarafa atarsak on iki kaldı. Sadeleştirirsek E çarpı F'miz kaçmış arkadaşlar? altı. Alan A B C D neydi arkadaşlar? İzmir'in F'leri vardı. F bölü iki diyorduk. Eşkenar dörtgen olduğu için sinüs doksan bir yazmaya gerek yok. E F her iki tarafı ikiye böldüğümüz zaman arkadaşlar alanı veriyordu. altı bölü ikide ne yapar? üç birim yapar.